Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Bugün işleyeceğimiz konu başlıklardan bir tanesi de tamlamalar konusuna değineceğiz sevgili arkadaşlar. Gazili Hoca ile birlikte yine konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi de şu tamlamalar konusunda. Burada yapmanız gereken şey şu. Eğer size soruda aşağıdakilerden hangisi tamlama konusunda farklıdır derse, arayacağınız şey şu. Ya isim tamlaması ya sıfat tamlaması arayacaksınız. Ama yok, sadece isim tamlaması yönünden soracak olurlarsa bu daha kolay olur sizin açınızdan. Arayacağınız şey şu: belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlamasını aramış olacaksınız. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken husus ne? İsim tamlamasında tamlayan ve tamlanandan oluşmasına dikkat edin. Tekrar ediyorum. İsim tamlamasında tamlayan ve tamlanandan oluşmasına dikkat edin sevgili arkadaşlar. Peki neler tamlayan grubu? Biz tamlayan grubuna ilgi eki demişiz. Tamlanan grubuna iyelik eki demişiz. Bunun kalemini biraz keçeli boyutuna getireyim. Evet. Şimdi tamam. Tamlayan grubuna dikkat edin arkadaşlar. Biz bu gruba ilgi eki dedik. İlgi. Biz tamlanan grubuna ise iyelik eki diyeceğiz arkadaşlar. İyelik, lütfen bu mevzuya dikkat edin. İyelik eki diyeceğiz. Evet, biraz abartılı oldu ama. Şöyle, biz neden bunlara ilgi ve iyelik eki dedik? Dikkat etmeniz gereken husus şu. Aşağıdakilerden hangisi iyelik durumunda derseniz o zaman tamlanan arayacaksınız. İlgi durumunda derseniz o zaman tamlayan arayacaksınız. In, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün. N kaynaştırma sesi düşer ve geriye bu kalır. S, si, su, sü tamlanandır. Geriye I, I, U, Ü, D kalan tamlanan durumdadır. İsim tamlaması, belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olarak 3 grupta incelersiniz sevgili arkadaşlar. Burada dikkat edilmeniz gereken husus şu. Sizden belirtili isim tamlaması istiyorsa, bakın buraya çok dikkat dinleyin. Sizden belirtili isim tamlaması istiyorsa dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi hem tamlayanın hem de tamlananın ikisinin de ek alması gerekiyor. Belirtisiz istiyorsa sizden tamlayanın ek almadığı, burada ek yok birinci grupta, ikinci grupta ek aldığı tamlananlardır, isim tamlamalardır. Zincirleme mi arıyorsunuz? O zaman hem 3 tane ismi yan yana getiriyorsunuz ve 2 tamlayan bir tamlanandan oluşması lazım. Tekrar ediyorum. 3 tane isme ihtiyacınız var. 2 tamlayan bir tamlanana ihtiyacınız var.
Şimdi sıfat tamlaması nedir peki? Sıfatları öncelikle tanımlamanız gerekiyor. Sıfatlar nedir? Sıfatlar bir ismi, rengini, biçimini, hacmini niteleyen bir ismi. Bakın sıfat olabilmesi için bize isim lazım. Sıfat olabilmesi için bize isim lazım. İsmi nitelemek mi istiyorsunuz? O zaman bir ismin rengini, biçimini, hacmini niteleyeceksiniz. Peki belirtmeniz mi gerekiyor? Bakın dikkat edin. Peki ben bunu yok hocam belirtmek istiyorum diyorsanız da, belirtmek istiyorsanız da bunu sayı, soru, işaret ve belgisizlik yoluyla yapmış olursunuz. Sayı, belgisizlik, işaret ve soru yoluyla yapmış olursunuz. Sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken şey şu: sıfat tamlamalarında bir tane isme ihtiyacınız var. Bu ismi nitelemek istiyorsanız, durum nitelemek istiyorsanız bunu nasıl sorusuyla ismi nitelersiniz. Belirtmek istiyorsanız da bu ismi, bakın bir daha söylüyorum, bu ismi sayı, soru, işaret ve belgisizlik yoluyla yapmış olursunuz. Gelelim sorulara. Sorulara bakalım. Bakın sorular ne demiş bize? Demiş ki sorularda sevgili arkadaşlar. Birinci soru şu. Aşağıdakilerden hangisi tamlamalardan hangisi farklıdır? Bakın tamlamalardan dediğine göre ya isim tamlaması ya sıfat tamlaması bakıyoruz. Buraya dikkat. Ahlak kuralları, kurbanlık koyun, avuç dolusu altın, yarım kalmış işler, durgun sular. Şimdi durgun su derseniz nasıl su ve suyu bir nitelemiş mi? Evet. O zaman bu bir sıfat tamlaması mı? Evet, sıfat tamlaması. Yarım kalmış işler. Bakın sıfat fiille oluşmuş bir niteleme yapmış yine. Yine sıfat tamlaması. Avuç dolusu altın dediğinizde nasıl, ne kadar dediğinizde yine altını nitelemiş olursunuz. Kurbanlık koyun derseniz koyunu nasıl dediğinde nitelemiş olursunuz ama ahlak kurallarına nasıl sorusu soramazsınız. Ya da niteleyip ya da belirtemezsiniz, bu isim tamlaması. Bu isim tamlaması, diğerleri sıfat tamlaması olarak görülüyor sevgili arkadaşlar. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi tamlananı tamlayandan önce söylenmiş bir belirtili isim tamlaması arıyorsunuz. Bakın klasik bir ÖSYM sorusu. Bu hazırladığımız testlerden bir tanesi de klasik bir ÖSYM sorusu. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Yapacağınız şey şu. Yapacağınız şey şu. Burada isim tamlamalarını bulmanız lazım. Mesela mesafelerin üstü. İsim tamlamalarını gördünüz. Yer değiştirmemiş. Yolumun karanlığa saplanan noktası. Yolumun noktası isim tamlaması belirtili. Ama araya ne girmiş? Sıfat girmiş. Tamam. Bu da değil aradığım şey. Enginde engine koşarken rüzgar. Bende bir yolculuk heyecanı var. Burada bir kere sıfat isim tamlaması yok. Göz kaptırdım renkten, kulak verdim sesten, affet senden habersiz aldığım her nefesten.
Ne kadar doğal, ne kadar güzel bir cümle ama burada da yok maalesef. Varsın bugün acısı duyulmasın kalbimin. Sevgili arkadaşlar, işte tamlayanım burada, işte tamlananım burada. O zaman tamlanan önce söylenmiş, tamlayan burada, tamlanan burada. Yer değiştirdiğini görüyorsun. Kalbimin acısı dediğinizde tamlayanla tamlanan yer değiştirdiğini görmüş olursunuz. Çok güzel bir soruydu. Aşağıdakilerden hangisi, numaralı sözlerden hangisi ötekilerinde farklı bir tamlamadır? Yine ÖSYM'nin sormuş olduğu soru kalıplarından bir tanesi arkadaşlar. Burada dünyanın en tatlı telaşı. Dünyanın telaşı değil mi bu? Dünyanın tamlayan sesimi gördüm. Tamlanan sesimi gördüm. Araya ne girmiş? Sıfat girmiş. Hiç önemli değil. Ben buna isim tamlaması diyeceğim kardeşim. Belirtili isim tamlaması. Tamam. Mutluluk dolu hazırlıklar. Mutluluk dolu hazırlıklar. Kalsın. Bunların için bebek odası, bebeğin odası dediğinizde bak belirtisiz isim tamlaması yaptınız yine. Belirtisiz isim tamlaması yaptınız. Bunların içi derseniz yine belirtili isim tamlaması yaptınız. Yine isim tamlaması yaptınız. Hazırlık süreci, hazırlığın süreci yine isim tamlaması yaptınız. Ama Bursa'ya bakarsanız mutluluk dolu hazırlıklar dediğinizde nasıl hazırlıklar diye sorduğunuzda mutluluk dolu hazırlıklar sıfat, diğerleri hepsi isim olarak aldığı için doğru cevabımız Bursa. Dikkat edin bunlar arkadaşlar. ÖSYM'nin sevdiği soru kalıplarından bir tanesi bu. Devam ediyorum hiç durmadan. Aşağıdakilerden hangisi isim tamlaması kullanılmamıştır? Çocuğun tek hareketi. Çocuğun hareketi derseniz isim tamlaması. Eşek arılarından kaçar gibi koşturup duruyorsun. Eşek arıları. Bu bölgede onun gibi becerikli bir marangoz. Becerikli marangoz sıfat tamlaması. Burada bir kere bu bölge yine sıfat tamlaması. Becerikli marangoz yine sıfat tamlaması. Onun gibi becerikli bir marangoz derseniz yine yok burada. Çoban köpeği derseniz yine isim tamlaması yaparsınız. Kedi yavrularından biri derseniz. Bakın arkadaşlar bu ÖSYM'nin soru kalıplarından bir tanesi. Dan sesini aşağıdakilerden hangisinde dan sesi tamlayan görevinde kullanılmıştır dediği soru kalıplarından bir tanesi. Danın yerine ilgi koyduğunuzda bunun bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Ama Bursa'da baktığınızda eşek arıları isim tamlaması, çocuğun hareketi isim tamlaması, çoban köpeği isim tamlaması, yavruların biri derseniz isim tamlaması ama Ceyhan'da isim tamlaması göremiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Yayın evimizin seçkin yazarları fuarda okurlarla buluşacak cümlesindeki yayın evimizin seçkin yazarları isim tamlamasının hangi tamlayanla tamlayan arasında sıfat girmiş. Evet. Yine ÖSYM'nin klasik sorularından bir tanesi sevgili arkadaşlar burada. ÖSYM'nin klasik sorularına baktığımızda burada yapmanız gereken şey şu. Araya sıfatın girip girmediğini soruyor adam size. Peki burada araya sıfat girmiş mi? Şöyle bunu buraya koyalım.
Araya sıfat girmiş mi diye bakıyoruz şöyle. Sanatın değişmez gündemleri. Bakın sanatın gündemleri isim tamlaması. Peki değişmez derseniz bakın buradaki değişmez sözcüğüyle adam sıfat fiil grubuyla bunu araya sıfatın girdiğini gör. Nasıl gündemler? Değişmez gündemler dersiniz. Ortada bir sıfat var ama isim tamlamasının arasına girmiş oldu. Aynı cevap burada o zaman Bursa, Adana deriz, geçeriz. Devam ediyorum arkadaşlar. Güzel bir soruyla yine karşı karşıyasınız. Edebiyat kolunda 3 arkadaşın büyük bir özveriyle hazırladığı bu derginin nokta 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 hangisiyle devam ederseniz zincirleme isim tamlaması yaparsınız diyor. Derginin sayfalarının mezunları olmadı. Derginin yazar kadrosu çok güzel oldu. Bakın ya derginin kadrosu, derginin yazar kadrosu oldu. Bu bir zincirleme isim tamlaması diyeceksiniz. Devam ediyorum arkadaşlar sorularıma. Burada çok güzel yine kaliteli bir soruyla karşı karşıyasınız. Bunu çok dikkatli dinliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz sorular karşınıza gelebilir. ÖSYM bu soruyu sorar arkadaşlar. Bakın. 7. soruda dediği şey şu. İşaret sıfatıyla tamlaması. Evet sevgili arkadaşlar. 7. soruyla devam edeceğiz. Soru şöyle. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde verilen ayraç içindeki örnekle uyuşmaz? Şimdi bu da çok güzel bir soru. Bu soruya dikkatli, dikkatli bakmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Olay şundan ibaret. Diyor ki bir açıklama yapmış ve bu açıklamaya uygun isim tamlaması olup ya da sıfat tamlaması olup olmadığına bakmanızı istiyor sizden. İşaret sıfatıyla sıfat tamlaması kurulabilir. İşaret sıfatı neydi? Şimdi bakın öncelikle sıfat tamlaması neydi? Hemen bunu bir hatırlatalım. Sıfat tamlaması bir ismi nitelemesi ya da belirtmesi gerekiyor. Bir ismi nitelemesi veyahut belirtmesi gerekiyor. Peki ben bu ismi belirtirken ya da nitelerken neye dikkat etmem gerekiyor? Belirtirken sayı, soru, işaret, belgisizlik yoluyla belirtirim. Nitelemek mi istiyorum? Ben bu ismi tekrar ediyorum. Ben bu ismi nasıl sorusu sorarak onun hacmini, rengini, biçimini net bir şekilde ifade etmiş olurum ve nasıl soru sorarım. Peki buradaki soruda birinci öncülde benden ne istiyor? İşaret sıfatıyla sıfat tamlaması. İnsan bu yaşlarda tez canı olur. İnsan bu yaşlarda tez canı olur dediğinizde bu yaşlar ifadesi, bu yaşlara baktığınızda işaret yoluyla yapmış. Doğru. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirilebilir. Bakın arkadaşlar biz dedik ki belirtili isim tamlamasında hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı isim tamlaması olması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı isim tamlamaları. Peki belirtili isim tamlamasında tamlayanla tamlanan yer değiştirmesi gerekiyor. Tamlayan neydi? Hatırlayalım tamlayan sesini. Nun, nin, nun, nün.
In, in, un, ün geri şeyler düşer. Kaynaştırma ne dediğimiz harfler düşer. Geriye kalan ın, in, un, ün bunun tamlayan sesiydi. Yani ilgi sesiydi. Peki tamlanan neydi? Tamlanan sesimiz s, si, su, sü, s, si, su, sü. S'ler kaynaştırma harfidir. Düşer. Geriye kalan I, I, U, Ü de bizim tamlanan ekimizdir. Yani iyelik ekimizdir. Bakalım. Yolu uzun olsa da köyün, ben her baharda oraya giderim. Şimdi bakın arkadaşlar. Yolu köyün, bakın. Tamlayanı görüyor musunuz? Tamlayan burada, buraya koymuş. Tamlanan buraya koymuş. Köyün yolu yer değiştirdiğinde evet doğru, belirtili isim tamlaması burada yer değiştirmiş. Bu da doğru bir ifade gitti. İsim tamlamasında tamlayan ve tamlanan zamir olabilir. İsim tamlamasında tamlayan ve tamlanan zamir olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar yapabilirsiniz bunu. Tamlayan ya da tamlananlardan herhangi biri zamir olabilir. İkisi de zamir olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Zamirin bu gruplar içerisinde nerede olması. Bakalım. Daha önce de şunların birkaçını eskiciye vermiştik. Sevgili arkadaşlar, işaret zamiri değil mi? Evet. Belgisiz zamir değil mi? Evet. Peki aradığım ekler var mı? Var. Ha, o zaman işte benden istediği şey bu. Tamlayan ve tamlanan ekim ikisi de zamir olmuş. Güzel, bu da doğru. Bunu da elemiş olalım. İsim tamlamasının tamlananı sıfat alabilir. İsim tamlamasının tamlananı sıfat olabilir. O zaman hemen isim tamlamasını düşünelim. Burada tamlayan, burada tamlanan mı vardı? O zaman neyi tamlanan olması gerekiyormuş? İsim tamlaması tamlananı. Şu grubun önünde bir sıfata ihtiyacım var. Ha, bakalım o zaman. Teknik adamın çelişkili sözleri gerilimi arttırdı. Adamın sözleri sevgili arkadaşlar isim tamlaması değil mi? Hemen eklere bakmanız gerekiyor. Eklerim hemen hatırlatıyor. Nın, nin, nun, nün, ın, in, un, ün, sı, si, su, sü, ı, i, u, ü diye baktığınızda şimdi sevgili arkadaşlar adamın sözleri isim tamlaması çelişkili kelimesini tamlananın önüne almış, görüyor musunuz? Bu da sıfat grubunda kullanılmış mı? Evet. Aradığımız şey bu mu? Evet bu. Bu da git. Bu şıkkı da elemiş olduk. 5 numaralı şıkka baktığınızda bir sıfat birden fazla adı niteleyecek şekilde kullanılmıştır. Bakın cümleye dikkat edin. Bir sıfat birden fazla adı niteleyecek. Bakıyorum. Şiirlerimiz eski dergilerin sayfalarında kalmış. Sevgili arkadaşlar bu bir sıfat mı? Evet. Bir sıfat birden fazla adımı nitelemiş. Dergilerin sayfaları isim tamlaması neyi nitelemiş oldu? Sadece tamlayanı nitelemiş oldu. Yani bir sıfat tamlaması yapamadık biz burada. Bir sıfat birden fazla adı nitelemesi gerekiyor burada diyor. Ben bunu yapamadım burada. Lütfen buna dikkat edin. Yani doğru cevabımız 5 numaralı şık.
Dedik. Geçiyorum. Güzel bir soruydu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı olarak kullanılmıştır? Bakın cümle şimdi Türkçe'de dil bilgisini çözerken sanki matematikte formülleri yerine yerleştiriyormuş gibi kullanmanız gerekiyor. Nasıl yaparsın bunu? Kardeşim ben isim tamlaması mı arıyorum? Evet. Burası tamlayan, burası tamlanan grubu mu? Evet. O zaman benden ne istiyorsun sen? Tamlanan grubunun başka bir ismin sıfatı olması gerekiyor. Bakın biraz böyle cümleleri uzatarak kafanızı karıştırmak istiyorlar ama siz sizden istenilen ifadeyi sanki formüle yerleştirmiş gibi. O zaman bana ne diyor? Başka bir ismin sıfatı olacak. O zaman bunun önüne sıfat almış oluyorsunuz. Mesela görkemli su kemerinin usta işi bir yapı. Bakın arkadaşlar, usta işi bir isim tamlamasıdır. Yapı bir yapı sıfat tamlamasıdır. Peki adam benden ne istiyor? Bir isim başka bir ismin sıfatı olmuş. Başka bir ismin sıfatı olmuş. İşte direkt cevabımız Adana. Çok güzel bir soru sormuş adamlar. Çok kaliteli bir soru. Görkemli su kemerinin usta işi bir yapı derseniz, usta işi isim tamlaması, bir yapı sıfat tamlaması, yapının kendisi isimdir. İsmin sıfatı burada isim tamlaması olmuş. Harika bir soruydu. Geçiyorum. Evet, tamlamalar grubuna son iki soru. Tamlamalar grubu ÖSYM'nin yine sevdiği konu başlıklarından bir tanesidir demiştim sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Çok kolay, basit bir konu başlığı. Sadece aradığımız şey ne? Buna dikkat etmeniz lazım. Mesela burada sıfat tamlaması aratmış size. Ha, o zaman ben hemen sıfat tamlaması hemen tekrar edeyim içimden. Niteleme sıfatı, belirtme sıfatı yapmam gerekiyor. Niteleme sıfatı yapmam için isme nasıl sorusu sorarak cevap alırım. Bu ismi rengini, biçimini, hacmini nitelemiş olurum. Belirtme mi yapmış oluyorum? Sayı, soru, işaret, belgisizlik yoluyla yapıyorum ama bir ismi. Sıfat tamlaması mı arıyorum? Medyanın bizim meseleleri algılama ve yorumlama biçimi üzerine büyük bir etkisi var. Kitap bilgiyle ilgili hassas ve adil bilgiyi haberleştirirken dengeli olunması gerektiğini savunuyor. Kitap bilgiyle ilgili hassas ve adil bilgiyi haberleştirirken dengeli olunması gerektiğini savunuyor. Soru işareti. Toplumun en değerli üyeleri, en değerli üyeleri dediğinizde sıfat mı yaptınız? Evet, yaptınız. Derginiz ne iş yaptığının bilincinde olan gazetecilerin yetişmesi için önemli bir işlev, önemli işlev. Kitabın ikinci baskı yine sıfatlamanız değil mi? Sayı, sayı sıfat. Evet. O zaman Bursa'da göremedik sıfatlaması. Geçiyorum son sorumuza. Evet arkadaşlar.
Yine kolay bir soru. Belirtili isim tamlaması arıyoruz. Hemen içimizden konuyu tekrar ederek devam edelim. Belirtili isim tamlaması mı arıyorum ben? Tamlayanın ve tamlananın her ikisinin de ek alması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan her ikisinin de ek alması gerekiyor dedik. Tamlayan ilgidir, tamlanan iyelik durumundadır. Tekrar da baktık böyle. Valde Atik'te eski şair çıkmazında oturur. Saçları bir sözle örülür, bir sözle çözülür. Arkadaşlar burada sıfat tamlaması var. Mesela Valde Atik'te eski bir şair çıkmazı. Eski şair çıkmazı derseniz belirtisiz isim tamlaması yaparsınız. Şairin çıkmazı. Önüne de sıfat almış oldu. Bu değil. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Burada bir hemen ekleri aramaya başlıyorum. Yok. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman dediğimde arkasında yalnızlığın uğultusu. Bakın işte aradığım şey burada. Yalnızlığın uğultusu dediğimde isim tamlaması, belirtili isim tamlaması nun, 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 sı, si, su, sü eklerini aldık. Tamlayan ve tamlananı görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Evet. Tamlamalar grubunu da burada tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar sizinle. Yani burada tamamlamış olduk. Yapmanız gereken şey şu. Ya ben bunu tekrar ederken, bu soru çözümlerini yaparken lütfen elinizde bir kağıdınız ve kaleminiz olsun. Bunları tekrar ederken siz de kendiniz çok dikkatli dinleyin. Dinledikten sonra da bu soru çözümlerinden sonra da tamam ben oldum bittim demeyin. Kaldığınız yerden devam edin. Soru çözümlerinize devam edin.